Bir işletme açmaya karar verdin değil mi? Farklı ürünlerin var, kafanda farklı projelerin var. Heyecanlısın, bir an önce işin başına geçmek istiyorsun. Bir an önce işleri yoluna koymak istiyorsun. Bir an önce girişimciliğin büyülü dünyasına adım atmak istiyorsun değil mi? O zaman bu videoyu izlemeden asla iş yeri kurmaya karar verme. İş yeri açmak için 15 adım, iş yeri açarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, nelerden geçeceksiniz, hangi süreçlerden geçeceksiniz? Bu videoda bunları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Bizzat kendi yaşadığım tecrübeleri size aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Kıymetli izleyicilerim, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda dijital pazarlama, e-ticaret, SEO çalışmaları, girişimcilik projeleri, kişisel gelişim ve motivasyon videoları yapmaya çalışıyorum sizler için. Sizlere her şeyden önce kendi tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Bugünkü konumsa iş yeri açmakla alakalı arkadaşlar. İş yeri açmaya karar verdikten sonra sizi nelerin beklediğini, hangi aşamalardan geçmeniz gerektiğini size bunları kısa kısa aktarmaya çalışacağım. İş yeri açmadan önce bilmeniz gereken şeyler var. Girişimciliğin büyülü dünyası sizi gözünüzde evet böyle güzel görünebilir, herkesi cezbedebilir ama girişimciliğin zorlu yolları vardır arkadaşlar. Hani klasik bir söz vardır ya, bizim yolumuz dikenli, ayağını seven gelmesin diye. Girişimcilik yolu çok dikenlidir arkadaşlar. Ayağınızı seviyorsanız o zaman bu işlere hiç bulaşmamanız lazım arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Şimdi ilk maddemiz şu arkadaşlar, iş yeri açmaya karar vermek. Şöyle bir durum var. Bir iş yeri açmak ya da işte bir iş yapmak diyelim biz buna. Karar verecekseniz eğer şunu asla yapmayın. Sabit maaşlı işimden, işte 9-6 işimden kurtulayım, daha rahat çalışayım, 10'da kalkayım, 12'de işin başına giderim kafasındaysanız hiç bu işlere bulaşmayın arkadaşlar. Çünkü iş yeri açmanın size bahsettiğim gibi çok çok zorlu yolları var. Daha erken kalkmanız gerekecek. Her şeyde sizin ilgilenmeniz gerekecek. Bunları göze alabiliyorsanız, dün 12 saat çalışırken bugün 18 saat çalışmayı göze alabiliyorsanız, muhasebe işlemlerinizi, muhasebe hesaplamalarınızı evde yemek yerken eşinizin size kızmasını göze alıp bu şartlarda yapabiliyorsanız bu işlere girmeniz lazım arkadaşlar. Eğer alamıyorsanız bunları, bu işlere hiç girmeyin arkadaşlar. Çünkü eşinize, çocuklarınıza, sevdiklerinize sınırlı zaman ayırmak zorunda kalacaksınız. Çünkü işler yoğun olacak. Çünkü sorumluluklarınız fazla olacak. Çünkü müşterilerinizin beklentileri sizden çok fazla olacak. Onları mutlu etmek durumunda kalacaksınız ve aslında mutluluk enerjinizi işinizle de paylaşmak zorunda kalacaksınız. Sadece ailenizle paylaşamayacaksınız arkadaşlar. Bunu ilk başta bilmenizi istiyorum. Daha sonraki maddem doğru sektörü bulmak. Yani sizi mutlu edecek, içerisinde bulunmaktan mutlu olacağınız, hizmet üretmekten, ürün üretmekten mutlu olacağınız, aynı zamanda da size gelir getirebilecek, İhtiyaçlarınızı karşılayabilecek, yaparken mesai saati gözetmeyeceğiniz bir sektör bulmanız gerekiyor eğer kendi işinizi kurmak istiyorsanız. Aksi takdirde yine sizin için zulüm olacaktır. Sadece para kazanmaya odaklanmak sizi bir süre sonra sıkacaktır. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi hemen şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Pazar araştırması yapmanız gerekiyor. Ürünlerinizle ilgili, sektörünüzle ilgili, bulunduğunuz lokasyonla, konumla, insanların beklentileriyle, potansiyel müşterilerinizin beklentileriyle alakalı pazar araştırmasını çok iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor iş kurmaya karar vermeden önce ya da iş kurmaya karar verdikten sonra diyelim biz buna. Çünkü sizi doğru yönlendirecek olan tamamen potansiyel müşterilerinizden sahadan gelecek bilgiler, pazar araştırmasından gelecek bilgiler. Pazar araştırması yapmayı asla unutmayın. Diğer bir maddem lokasyon ve iş yeri tutma arkadaşlar. Kiralama süreçleri. Pazar araştırması videomda da bahsettiğim üzere eğer bir iş kurmaya karar verirseniz tabii ki size bir lokasyon lazım olacak, bir ofis, bir mağaza lazım olacak. Buradaki teknik ve fiziki imkanları kiralama yaparken çok iyi belirlemeniz lazım. İhtiyaçlarınıza göre bir metrekare tutmanız lazım. Çünkü arkadaşlar kiralayacağınız için metrekareniz büyüdükçe stopajınız vesaire de büyüyecek arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Stopaj önemli. 3 ayda bir ödenen bir vergi arkadaşlar bu. Siz ne kadar büyük metrekareler tutarsanız stopaj verginiz vesaire de o kadar büyük olmuş olur arkadaşlar. Bunu bilin bir kere. Ve lokasyon tutarken de ihtiyaçlarınız olan işte bir vitrinli bir yer gerekiyorsa geniş vitrini olan, işte eğer vitrin gerekmiyorsa daha güvenli, stabil olan, belki cadde üzeri olmayan, daha arka planda olan ama depo olarak, atölye olarak kullanabileceğiniz mekanları tutmanızda fayda var arkadaşlar. Diğer bir konumsa tedarikçi bulmak. Eğer bir ürün üretmeye karar verdiniz ya da bir ürün satmaya karar verdiniz. Tabii ki size ya eğer ürün üretmek istiyorsanız yarı mamul, satmak istiyorsanız mamul tedarikçisi lazım arkadaşlar. Bu tedarikçileri de şuraya bıraktığım toptancılar videomdan bakabilirsiniz, bulabilirsiniz. Aynı zamanda burada olmayan tedarikçiler için de birçok noktada tedarik bölgeleri, tedarik zinciri bölgeleri var arkadaşlar. Bunları da yine tabii ki Google amcaya sorarak bulabilirsiniz. Doğru tedarikçiyi bulmak size doğru satışları yaptıracak, müşterilerinize de doğru hizmet veya ürün sağlamanıza vesile olacaktır arkadaşlar. O yüzden tedarikçilerinizle iyi ilişkiler sürdürmelisiniz. İşte vadeli alımlar, açık hesap alımları ya da peşin alımları iyi organize etmelisiniz. Buralarda tedarikçilerinizle ilgili olan bakiye kısımlarını, tedarikçilerinizle ilgili olan alacak verecek kısımlarınızı çok iyi takip etmelisiniz. Ürünlerinizin raf ömürleri olsun, üretim tarihleri olsun, MŞ'leri olsun, bunları tedarikçilerinizle iyi konuşmanız, tedarikçi ilişkilerinizi, aslında B2B ilişkilerinizi çok çok iyi yürütmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli aşamalardan bir tanesi. Tedarikçileri bulduk, ürünlerimizi hazırladık. Geldik kurumsal kimliğe arkadaşlar. Her firmanın, her iş yerinin bir kurumsal kimliği olmalı. Nedir bu kurumsal kimlik? İşte firmanızın logosu, sloganı, renkleri, kart viziti, insert baskıları, dosyaları, işte zarfları, antetli kağıtları vesaire, bunları Bizler gibi dijital projeler yürüten, dijital markalaşma çalışmaları yürüten ajanslarla ya da bireysel çalışan insanlarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak markanıza iyi bir renk, sizi temsil edecek bir renk, ürünlerinizi temsil edecek bir renk, baktığınızda sizi mutlu edecek, müşterilerinizde güven uyandıracak, müşterilerinizde mutluluk hormonunu salgılatacak renkler, çizgiler tercih etmeniz gerekiyor. Sizin sektörünüzü, işinizi, işinizin kalitesini yansıtan ürün, kurumsal kimlik çalışmaları olmalı arkadaşlar. Bu da müşterilerinize siz yokken, sizin yerinize müşterilerinizle diyalog kuracağı için markanızın kurumsal kimliği, logonuz, renkleriniz siz yokken de müşterilerinizle konuşan bir argümandır aslında. O yüzden bu konuya da çok çok önem vermeniz gerekiyor. Mağazamızı tuttuktan sonra mağazamızın içine döşemek arkadaşlar. En sevdiğim alanlardan bir tanesi. Demirbaşlar, raflar, tasarımlar vesaire. Buralarda da yine profesyonel raf firmalarıyla, profesyonel tasarımcılarla, iç mimarlarla ya da kendi etrafınızda hani tasarımına güvendiğiniz, zevklerine güvendiğiniz arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla birlikte fikir alarak çalışabilirsiniz. Tabii ki mağazanızın raflarını vesaire kendiniz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Rafçılardan alırsınız bu parçaları. İşte matkap vesaire yardımıyla ben yaparım diyorsanız, biraz el beceriniz varsa mağazanızın içerisini ya da işte kafe, restoran neyse buraların içerisini kendiniz de dekore edebilirsiniz. Ama hani kafe işinde biraz daha böyle farklı dekorasyonlar falan gerektiği için en azından böyle bir alçıpan falan işleri yapan bir ustayla çalışmanızda yine fayda var arkadaşlar. İşte elektrik işleriniz olacaktır, aydınlatma işleriniz olacaktır. Buralarda yine ben profesyonellerle çalışmanızı tercih ederim. Çünkü mağazanızın içi, mağazanızın kokusu, yani kurumsal kokunuz, kesinlikle bu da çok önemli. Kurumsal kokunuz, mağazanızın içi vesaire çok çok önemli arkadaşlar. İçeriye giren müşterilerin sizi unutmaması için, müşterilerinizin mutlu olması ve potansiyel müşterilerinizin, mağazanızı ziyaret eden müşterilerinizin alışverişe dönebilmesi, kalıcı müşterileriniz, sadık müşterileriniz olması için mağazanızın tasarımı, kokusu, içerideki seçtiğiniz o dekorasyonun renkleri vesaire bunlar çok önemli. O yüzden profesyonellerle çalışmanızda fayda var. Bunları yaptınız, birçok şeyi hallettiniz. Artık resmi olarak vergi dairesine bildirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Burada da yine şirket kurmak için bir muhasebeciyle çalışmanız gerekiyor. Bir mali müşavir olması gerekiyor. Minimum şahıs firması kurmanız gerek. Bunu zaten şurada yukarıdaki videomda da anlatıyorum arkadaşlar. 29 yaşın muafiyeti falan hepsi o yukarıdaki videoda var. Şahıs firması nasıl kurulur vesaire bunların hepsini de o videomda inceleyebilirsiniz. Ancak bir iş yeri açmak için işte sanal post diyorum, çok özür dilerim. Post makinesi almak için işte vesaire tamamen bir en kötü ihtimalle şahıs firması kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Aksi takdirde yazar kasa bile alamazsınız. Kredi kartıyla bile ödeme alamazsınız arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bir işletme sahibi olmak, bir mağaza sahibi olmak istiyorsanız minimum askeri miktarda, askeri tutarlarda bir şahıs firması kurarak daha sonra işte banka hesabı açtırıp bu bankadan bir yazar kasa sahibi, EFT sanal post özellikli bir Yazar kasa sahibi olarak daha sonra bankadan işte post işlemlerinizi yaptırıp kredi kartıyla ödeme alacak konuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir depolu işletmeyseniz ya da işte mağazanız var ama üretiminiz vesaire de varsa arkadaşlar, sadece yazar kasa ya da işte basit şeyler, defter düzeni sizin işinizi görmeyecek. Mutlaka bir ön muhasebe programı kullanmanız gerekiyor. Eğer hem e-ticaret yapıyorsanız hem bir mağazanız varsa arkadaşlar, muhasebenizi tutabileceğiniz, basit usulde işlerinizi yapabileceğiniz, ön muhasebenizi tutabileceğiniz, hemen şuraya videosunu bıraktığım Bizim Hesap uygulaması var. Ben daha önce de bahsetmiştim bu uygulamadan. Yine Bizim Hesap'la da birçok işinizi çözebilirsiniz. Hem eğer e-ticaret noktasında satışlar yapacaksanız hem bir ufak bir mağaza satışınız olacaksa Bizim Hesap uygulamasını kullanarak ya da benzeri uygulamaları kullanarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüm stoklarınıza hakim olabilir, faturalarınızı kesebilir. İşte üretim aşamalarınızda bu Bizim Hesap uygulamasından yararlanarak hızlı bir şekilde işlemlerinizi götürebilirsiniz arkadaşlar. Bizim Hesap uygulamasının entegrasyonları vesaire var. Ben yıllardır kullanıyorum. Çok memnunum kendilerinden. Siz de kullanıp hızlı bir şekilde bu işleri yapabilirsiniz. Ayrıca şöyle bir durum var. Bizim Hesabın mobil ödeme gibi şeyleri olduğu için arkadaşlar, müşterilerinize diyelim ki sahaya çıktınız, bir otele temizlik malzemeleri sattınız. Otele faturayı kesip o faturanın üzerindeki linkle tek tıkla kredi kartıyla ödeme alabiliyorsunuz. Bu tarz güzel uygulamaları var. Bu arada bu sponsorlu bir video değil arkadaşlar. Ben tamamen yazılımı benimsediğim için, çok hoşuma gittiği için size aktarmaya çalışıyorum her fırsatta Bizim Hesabı. İhtiyaçlarınızı karşılayacağını bildiğim için, kullanım alanlarında size çok büyük avantajlar sağlayacağı için ben e-ticaret yapan tüm danışanlarıma ya da etrafımdaki insanlara Bizim Hesabı öneriyorum. Sizin için de öneririm arkadaşlar. İyi bir firmadır. İşinizi çözer, merak etmeyin. Geldik personel seçimine. Eğer bir personel çalıştıracaksak arkadaşlar, personelin biz de işte yeni olduğumuz için biraz nitelikli olmasına özen göstermeliyiz. Genelde şirketler ilk personel olarak ön muhasebe ya da bir mağaza satış personeli alırlar arkadaşlar. Siz de satış personeli de alsanız, ön muhasebe personeli de alsanız burada personel niteliklerine önem verin. Kalıcı olmasına önem verin arkadaşlar. İşte ya öğrenci olsun, sigorta yapmayayım, 3 gün 5 gün gelsin vesaire gibi düşünmeyin arkadaşlar. Personelin sürekli sirkülasyonu sizi sürekli başa döndürecektir. O yüzden de daha kalıcı, şirketinizle birlikte yol yürüyecek, mümkünse bölgenizde yerleşik yaşayan insanları tercih etmenizde fayda var. Peki herkes tarafından merak edilen KOSGEB süreçleri, KOSGEB destekleri, devlet destekleri arkadaşlar. Birçok sektörde, birçok NACE kodunda KOSGEB'ten ve devletten farklı destekler alabiliyorsunuz. Bunlar için şuraya bıraktığım KOSGEB destek videomu inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine kanalımda KOSGEB ile ilgili farklı videolar da var. Onları da inceleyebilirsiniz. KOSGEB'ten birçok noktada işletmeniz için destek alabilirsiniz. Kurarken ya da kurduktan sonra KOSGEB'in birçok desteği var arkadaşlar. Hem üretimle ilgili, hem geleneksel ticaret, hem ileri girişimcilikle alakalı, e-ticaretle alakalı, mağazacılıkla alakalı çok farklı noktalarda KOSGEB'ten destek alabilirsiniz ama şunu söylemem lazım. KOSGEB'ten ve devletten destek almak kolay değil arkadaşlar. Devlet sizi nasıl destekler? Onu da hemen şu yukarıdaki videoya bırakıyorum. Oradan siz de bakarak devletten nasıl, hangi mantıkla destek alabileceğinizi öğrenebilirsiniz. E-ticaret. Bir mağaza kurdunuz. Arkadaşlar Bir mağaza kurduğunuzda o semtteki işte 100 bin kişiye hitap edebilirsiniz. Ama e-ticaret işine girerseniz, mağazanızın düzenini oturttuktan sonra e-ticaret ve pazar yerlerinde var olursanız çok çok geniş kitlelere hitap edebilirsiniz. O yüzden bugün e-ticaret olmadan, dijital ticaret olmadan lokal bir ticaret düşünülemez konumda. Siz de mutlaka e-ticaretin içinde bulunmalısınız. İşlerinizi kurduktan sonra, işlerinizi açtıktan sonra onunla ilgili birçok videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. Mutlaka inceleyin arkadaşlar. E-ticaret projeleriniz için, e-ticaret siteleriniz ya da dijital pazarlama ile ilgili çözüm ihtiyaçlarınız için bana yine ulaşabilirsiniz. Size yardımcı olmaya çalışırım. Çok uygun maliyetlerle projelerinizi geliştirmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdi diyeceksin kendi reklamını yapıyorsun diyeceksin ama bu işlerin de bir gideri var arkadaşlar. Altyapı gideri var, yazılım gideri var, zaman var, emek var. O yüzden birlikte projeler yürütebiliriz. Projelerinize gereken desteği verebilirim. Son konum ise sürdürülebilir iş modeli geliştirmek arkadaşlar. Yaptığınız iş, gireceğiniz sektör, kurmak istediğiniz iş sürdürülebilir olmalı. Bu kanalın benim size anlatmak istediğim şey her zaman bu arkadaşlar. İşte dropshipping gibi vesaire şeylere çok ben böyle benimsemiyorum ama sürdürülebilir iş modelleri üretebilirsek, yıllarca bu işten ekmek yiyebilecek bir iş modeli geliştirebilir ve gelişime açık iş modelleri yapabilirsek emin olun işletmemiz, şirketimiz daha kalıcı, nesiller boyu insanların güvenle tercih ettiği markalar olabiliriz arkadaşlar. Ama günü kurtarmak için para kazanmaya odaklanırsak sürdürülebilir iş modeli geliştiremeyiz. Umarım bu video size çok faydalı olmuştur. Eksiklerim varsa mutlaka videoda yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz sizi abone olmaya davet ediyorum. Çünkü sizler için videolar yapıyorum ben burada. Benim yaşadığım ya da arkadaşlarımın yaşadığı hataları tekrar tekrar yapmayın diye videolar yapmaya çalışıyorum. Çünkü başkalarının tecrübelerini yaşayarak tasdik etmek dünyadaki en büyük zaman kaybıdır arkadaşlar. O yüzden siz bu kanalda benim tecrübelerimi ya da çevremdeki insanların tecrübelerini size aktardığım kadarıyla öğrendiğinizde emin olun siz de aynı hatalara düşmeyerek hem zamandan hem mekandan hem cebinizden tasarruf yapmış olacaksınız. Beğendiğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İş planı yaparken, iş kurarken mutlaka kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.